Uzak bir krallıkta yaşayan kral ve kraliçe varmış. Mutlularmış. Ama tek eksikleri bir bebekmiş. Ayrıca bu krallıkta Götel isimli bir cadı ve ona ait sihirli bir çiçek varmış. Bu çiçek hastalıkları iyileştiriyor, gençlik veriyormuş. Kraliçe birden hastalanınca doktor ziyaretine gelmiş ve sihirli çiçeğin kraliçeyi iyileştireceğini söylemiş. Götel isimli cadıya ait olan bu sihirli çiçek sayesinde iyileşen kraliçe tekrar eski gücüne kavuşmuş. İyileşen kraliçe o sırada bir bebeklerinin olacağını öğrenmiş. Kral doğacak bebekleri adına kutlamalar düzenlemiş. Kraliçenin bebeği her geçen gün büyüyormuş. Bebeğin doğmasına günler kalmış. Kraliçe sonunda doğum yapmış. Güzeller güzeli bir kızı olmuş. Adını Rapunzel koymuşlar. Rapunzel büyümeye başlamış. Ancak büyüdükçe kraliçe kızının saçlarının sarı çiçeğin sihrinden etkilendiğini anlamış. Sihirli çiçeğinin kraliçenin askerleri tarafından alındığını öğrenen cadı Götel sinirden deliye dönmüş. Gecenin bir vakti saraya gizlice girmiş ve bebeği kaçırarak ormanda yüksek bir kuleye kapatmış. Götel Rapunzel'in saçındaki büyüyü kullanarak gençliğini korumuş. Rapunzel o kulede büyümüş. Çocukluğunda dış dünyayı hiç görmeden penceresinden bakarak büyüyen, resim yapan, şarkı söyleyen bir çocukmuş. Çok üzgün olan kral ve kraliçe Rapunzel'e kavuşmak için her gün dilek dileyip balon uçuruyorlarmış. Rapunzel geceleri izlediği bu fenerler aslında ailesinin uçurduğu fenerlermiş. Fenerleri izlerken bu kuleden kurtulacağının hayalini kuruyormuş. Bir gün Fly Rider adında bir adam saraydan çaldığı taç ile ormanda kaçarken Rapunzel'in kulesine rastlamış. Kuleden gelen bir ses duymuş ve merak etmiş. Halat zannederek Rapunzel'in uzun saçlarından tutmuş ve kuleye tırmanmış. Rapunzel bir yabancının kuleye tırmandığını görünce eline bir tava almış. Flynn odaya girdiğinde tavayla kafasına vurmuş. Flynn sersemlemiş. Aldığı darbeyle yere düşüp bayılmış. Flynn ayrılınca Rapunzel ona bir teklifte bulunmuş. "Beni bu kuleden kurtarıp fenerlerin olduğu yere götürürsen tacı geri veririm," demiş. Rapunzel dilek fenerini görünce ne diyeceğini çok iyi biliyormuş. Kuleden kaçmayı başarmışlar. Çimlere bastığında gözleri yaşlarla dolmuş. Çiçeklere dokunmuş, doğayı izlemiş. Ama aynı zamanda Götel'in onu bulacağından da korkuyormuş. Flynn altın saçlı bu güzel kıza hayran olmuş. Bu arada kral ve kraliçe yıllardır altın saçlı kızları Rapunzel'i her yerde arıyor ama bulamıyorlarmış.
O sırada güneş batmaktaymış. Gün batımı büyülerken fenerlerin olduğu yere yaklaşıyormuş. Hava kararmış. Fenerler gece gökyüzünü aydınlatıyormuş. Rapunzel fenerleri yakından gördüğü için çok mutluymuş. Rapunzel gökyüzüne bakarak yıllardır görmediği anne ve babasını kavuşmayı dilemiş. Flynn onu üzgün görmeye dayanamamış ve ona bir çiçek vermiş. Rapunzel çok mutlu olmuş. Rapunzel ailesini ararken Götel çoktan onun izini bulmuş. Götel Rapunzel'i tekrar kuleye kapatmış. Rapunzel'in ailesini bulabileceğine olan inancı tamamen bitmiş. Flynn Rapunzel'i hiçbir yerde bulamamış. Cadı Götel'in onu yeniden kuleye kapattığını anlamış. Flynn kuleye ulaşmış ancak Rapunzel'i kurtarmak için Götel'i yenmesi gerekiyormuş. Flynn Götel'i alt ederek Rapunzel'e ulaşmış. Saçındaki büyüyü bozmak ve onu ailesine götürmek için saçından bir tutam kesmiş. Bir anda büyü kaybolmuş. Rapunzel çok mutlu olmuş. Flynn'a sarılmış. Büyü bozulunca Cadı Götel yaşlı bir kadına dönüşmüş. Rapunzel saraya dönmüş. Kral Rapunzel'i karşısında görünce gözlerine inanamamış ve çok mutlu olmuş. Annesi Rapunzel'i o kadar özlemiş ki bir an bile yanından ayrılmamış. Krallık Rapunzel şerefine büyük bir davet vermiş. Flynn ve Rapunzel özgürlüğün tadını çıkarmışlar. Rapunzel artık kendini yalnız hissetmiyormuş. Flynn Rapunzel'in hayatını tamamen değiştirmiş. Aşk gerçek büyüyü ortaya çıkarmış.